Bakara 50 Kırık Meal. Ve iz faraqna, ve ey Beni İsrail, o vakti de hatırlayın ki biz yarmıştık neyle? Bikumu, sizin sebebinizle, yani sizi kurtarmak için neyi? El bahra, denizi. Fe enceyna, biz kurtarmıştık kimi? Küm, sizi. Ve agraqna, ve boğmuştuk kimi? Ale firavune, Firavun'un alini, yani kendisini ve adamlarını. Ve entum, halbuki siz tenzurune, bakıp duruyordunuz. Yani siz girerken denizin yarıldığını ve siz kurtulduktan sonra Firavun ve adamları üzerine denizin birleşip kapandığını ve sonra denizin onları sahile ölü olarak attığını gözlerinizle görüyordunuz. Ve iz faraqna bikumul bahra feenceynakum ve agraqna ale firavune ve entum tanzurun. Ve yine hatırlayın o zamanı ki sizin için denizi yarıp da hepinizi kurtarmıştık. Ve siz bakıp dururken Firavun'un hanedanını da adamlarını da boğmuştuk.